Sıkıntılar yaşandı.
İstanbul Silivri'de faaliyet gösteren Yelkenci Tekstil Fabrikası'nda Öz İplik İş Sendikası'na üye olan 3 işçi işten atıldı. İş yeri önünde açıklama yapan sendika, işçilere yapılan baskıların son bulmasını ve işten atılan emekçilerin işe iadesini talep etti.
Tekstil işçileri daha iyi ücret ve insanca çalışma koşulları için sendikaya üye oldu. 3 işçi anında işten çıkarıldı.
İşçilerin sendikamıza üye olmasıyla işveren ve işveren vekilleri tarafından işçilere baskı yapılmıştır. İşçilerin anayasal, sendikal hak ve özgürlüklerini engellemiştir. Sendikaya üye olan 3 işçi arkadaşımız işten çıkarılmıştır. İşveren fabrika önüne gelen sendika temsilcilerine hakaretler yağdırmıştır.
Fabrika önünde açıklama yapan Öz İplik İş Sendikası Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bayır, sendikal hakların anayasayla korunduğunu belirterek kimsenin engelleyemeyeceğini söyledi.
Sendikaya üye olmak ve üyelikten ayrılmak anayasal haktır. Sendikalaşmayı engellemek suçtur. İşçiler burada sendikamıza üye olmak istiyor, anayasal haklarını kullanmak istiyor. Biz bu işin peşini bırakmayız. Emekçi yalnız değildir. Arkasında koskocaman Öz İplik İş, milyonlarca emekçi var.
Emekçilerin derhal işlerine iade edilmesi gerektiğini vurgulayan Bayır, sendikaya üye olan işçilere baskı yapılamaz dedi.
İşçiler haksız yere tazminatsız işten çıkarıldı. Bu işçiler bir an önce işlerine dönmeli. Çalışanların sendikaya üye olma özgürlükleri saygı gösterilmeli. Farklı sebeplere bahane göstererek sırf sendikalı oldular diye yaptığınız bu girişimle ilgili gerçekleri de ortaya dökeceğiz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e de seslenen Bayır, fabrika yönetiminin işçilere mesailerini elden verdiğini öne sürdü.
Buradaki mali ihlaller, vergi ihlalleri şüpheleri dolaşıyor. Bakanlığımızca gerekenin yapılmasını istiyoruz. Devletimize, işçimize yapılan herhangi bir yanlış durumu tespitinde gereğinin yapılacağından şüphemiz yoktur.
Fabrika önünde halaylar çekerek birlik mesajı veren emekçiler, sendikalaşma haklarına saygı ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebinde bulundu.
Evet. Siz de sallayın.